Anne.
Ay iyi tamam. Aa, bir ajanda mı? Aman ne güzel. İnsan bir sorar. Yok yok. Çocukta da akıl yok.
Çok haklısın anne. Öyle düşünülmüş, özenilmiş bir şey değil.
Alper'i ara. Sesini duymak istiyor. Alper'le buluş. Özlemiştir. Sana ihtiyacı var. Alper'le buluş.
Çok beklersin.
Alper'le kahve iç.
Anne.
İyi tamam Fulya.
Bu seni ilk gördüğüm gün. Sen beni daha görmedin. Çok güzel. Kim ki bu kız? Bu ilk konuştuğumuz gün. Adını öğrendim. Fulya. Bu çiftlikte kahve içtiğimiz gün.
Ay Fulya duyamıyorum.
Seninle kahveler daha lezzetli. Bugün ayağını burktum. Benim de canım acıdı. Bugün ilk kez gözlerime ilgiyle baktın. Gece uyuyamadım. Bugün seni ilk defa öptüm. Ama yanaktan. Yazıyor yani. Boş sayfaları beraber dolduralım.
Ne oldu? Yayları gevşettin hemen.
Alo.
Minik hediyemi aldın mı?
Aldım. Teşekkür ederim.
O zaman takvime uyacaksın. Öyle mi?
Yani öyle görünüyor.
Seni göreceğim ilk gün için sabırsızlanıyorum.
Ben de.
İyi akşamlar sevgilim.
İyi akşamlar.
Ay ne var şu ajandanın içinde? Mısır piramitlerinin sırrı mı? İki dakikada muma çevirdi seni. Madem ısrar ediyorsun. Ay. Ben dedim. Bu çocukta iş var.
Allah Allah. <laughs> Az önce bunda akıl makıl yok diyordun. Ne oldu?
Benle konuşa görüşe biraz akıl sahibi olmuş işte.
Ha, öyle mi olmuş? <laughs>
Bak, ay çok tatlı.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.